Feke Karakilise, Adana ilinin Feke ilçesine bağlı, tarihi ve doğal zenginlikleriyle dikkat çeken bir köydür. Köy, Bizans dönemine ait olan ve hala varlığını sürdüren bir kiliseye ev sahipliği yapar. Bu kilise, köyün adını almasının yanı sıra bölgenin tarihi geçmişine ışık tutar. Kilise yapısı, özellikle erken Hristiyanlık dönemi hakkında bilgi verir. Karakilise, aynı zamanda çevresindeki doğal güzelliklerle ünlüdür. Toros Dağları'nın eteklerinde yer alan köy, zengin flora ve faunasıyla doğa tutkunları için ideal bir yerdir. Bölge, trekking, dağcılık ve doğa yürüyüşleri gibi açık hava etkinlikleri için popülerdir. Ayrıca köydeki eski taş evler ve geleneksel mimari ziyaretçilere tarihi bir atmosfer sunar. Karakilise hem tarihi hem de doğal açıdan zenginliğiyle bölgedeki sakin yaşamı ve huzur verici ortamıyla da dikkat çeker.